Kıymetli dostlar, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün sizlere Altınkum plajına yürüme mesafesinde Altınkum mahallesinde bir adet bloktan oluşan bina içerisinde ayrı mutfaklı iki artı bir dairemizi tanıtmaya geldik. on iki adet daireden oluşan bu apartmanımız içerisinde güzel de geniş büyüklükte bir havuzumuz var. Kıymetli misafirler, yeteri kadar dizayn edilmiş. Şöyle gördüğünüz gibi şezlong alanlarımız mevcut. Korkuluğumuzun ağrıdığında yine ara sokak yolumuz var. Ön taraftaki sitemizin de havuz ortada kaldığı için kesinlikle önümüz kapanmıyor. Drone videosunda gördüğünüz gibi plaja iki yüz metre mesafede hemen marketlerin arasında harika bir lokasyonda yer alıyor. Hiç vakit kaybetmeyelim. Dairemizden içeriye geçelim. Kıymetli misafirler, dairemizin içerisindeyiz. Burası bizim salon alanımız. Şöyle gördüğünüz gibi yirmi bir metrekarelik bir genişliğe sahip. Burada L şeklinde bir dizayn edilmiş koltuk takımlarımız var. Bu arada gayrimenkulümüz eşyalı olarak satılmakta. Önde bir sehpamız var. Hemen sol tarafta yemek masamız, başucumuzda klimamız. Burada balkon için bir bahçe takımı mevcut. Alan geniş, kullanışlı. Bu tarafa döndüğünüzde burada T V ünitemiz var. Sağ tarafta gümüşlükleri koyabileceğiniz bir vestiyer alanı var. Burası da güney ve doğu cephesine bakan bir P V C. Buranın da tatlı bir balkon alanı var. Şöyle sağa doğru devam ediyor başlangıcı buradan. Sol tarafta şöyle gördüğünüz gibi masa ve sandalye atabileceğiniz hacme sahip. Burayı daha detaylı çekebilirsin abi. Çünkü burası oradan biraz daha şöyle geniş. Bu tarafa geldiğinizde videonun başında söylediğim gibi önümüzde karşıdaki siten havuz olduğu için kesinlikle bir blok yok ve kapanmıyor. Açık. Doğu ve güney cephesinden sürekli güneş alır bir vaziyette. Evet, devam ediyoruz. Gayrimenkulümüzün avizesinden klimasına kadar her şeyimiz mevcut kıymetli dostlar. Evet, bu tarafa geldiğimizde bir yatak odamız var. Yatak odamızın kullanımları da oldukça geniş. Burada şöyle gördüğünüz gibi, e, alt tabanlı bir çift kişilik yatağımız, başlarda komodinimiz mevcut. Kıymetli misafirler, yine başucumuzda da klimamız var. Neredeyse evimizin bütün odalarında klima mevcut. Burası da ara hol alanımız. Şöyle gördüğünüz gibi termosifonumuz var. Altta şöyle küçük ev eşyaları için korunaklı bir alan mevcut. Burada dilerseniz bir vestiyer oluşturabilirsiniz. Şöyle dekor olarak da portmanto tarzında montluk konulmuş. Evet, sultan yatağına geliyoruz kıymetli misafirler. Bu Osmanlı ürünüdür diyeceğim. Tabii ki de şaka yapıyorum. Bu ev sahipleri İngiliz'den aldığı için eşyayı buradaki İngiliz de böyle şeyler düşkün olduğu için bunu da bırakmış. Burada şöyle gördüğünüz gibi sultan yatağımız var. Başlarda gold işlemeler var. Çift kişilik yatağı övecek halim yok ama anlatıyoruz.
Burada şöyle gördüğünüz gibi şifon yerimiz var. Burada makyajlık, aynalık. Yine burası da güney ve doğu cephesine bakan bir P V C. Üç kapaklı aynalı bir gardırop. Üstte yine klimamız var. Bu arada pencerelerde de yine güneşlik perdelerimiz mevcut. Bu tarafta da yine iki kapaklı bir gardırop olayımız mevcut. Yine başlarda da komodinimiz var. Evde çok da güzel dekore edilmiş tablolardan mevcut. Sanatsal bir daire izliyorsunuz. Evet, banyo alandayız kıymetli misafirler. Burada yarı çaplı bir duşakabinimiz var. Bu da oldukça zengin duş başlıklı. Hemen sol tarafında lavabo alanımız, aynamız, burada bir havalandırmamız var. Sağ tarafta yine gördüğünüz gibi klasik klozet W C'miz mevcut. Ayrı mutfak alanına geliyoruz. Burada hanımefendileri ilgilendirecek en güzel nokta. Şöyle L şeklinde bir taşımız var. Altta çamaşır makinesi, bulaşık makinesi için bir yer kondurulmuş. Üst taraflarda şöyle gördüğünüz gibi depolama alanlarımız da oldukça fazla. İçlerinde de yine aydınlatma mevcut. Sol tarafta ocak yerimiz var. Burada bulaşık makinesinin dışa konulmuş. Üstte fırınımız, buzdolabımız. Yine burada da yer hacmedilmiş kıymetli misafirler. Bu tarafta yine bir balkon alanımız var. Arka taraftaki arsaya bakıyor. Yarın burada bir gayrimenkul yapılır yapılmaz onu biz bilemiyoruz. Ama burası da çıktığınızda şu anlık olsa da ferah görünüyor kıymetli misafirler. iki artı bir ayrı mutfaklı doksan beş metrekare kullanım alanı olan full eşyalı A'dan Z'ye her şey mevcut bir gayrimenkul gördük. Burası Altınkum plajına iki yüz metre mesafede bir gayrimenkul kıymetli misafirler. Burada da ışığı indirip açabiliyorsun Adem abi, onu da söyleyelim. Yani hem ışığın ayarını orada açıp kapatabiliyorsun. O özelliğimiz de var. Kıymetli misafirler, bu harika gayrimenkul sahibi siz olabilirsiniz. Fiyatımız dört milyon yüz elli bin T L, pazarlığımız da mevcut kıymetli misafirler. Gelen misafirlerimizi üzmüyoruz, yardımcı oluyoruz, gayrimenkul sahibi yapıyoruz. Siz de bu harika gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ömer Faruk Sağlam, Adem Koç. Kaliteli yaşamlar, ulaşılabilir fiyatlar.